Fuarımız e, beklediğimiz gibi iyi geçti. Çok şükür diyelim. Yani yurt dışı ağırlıklı bir fuar olacağını bekliyorduk. Yani ona göre de hazırlıklarımızı yaptık. Ve gerçekten beklediğimiz gibi geçti. Yurt dışından birçok farklı ülkeden farklı e, müşterilerimiz var. Daha önce çalıştığımız ve görüşmelerimizi yaptığımız, randevulaştığımız tüm firmalar hepsi e, bizi ziyaret ettiler. Onun yanında da ekstra birkaç müşterimiz oldu. iki üç farklı ülkeden. Yani biz beklediğimiz gibi bir fuar geçirdik diyebilirim. Yani biz on iki on üç senelik bir firmayız. İç piyasayla başladık. İlk yedi sekiz senemiz iç piyasada yayılarak geçti. Şu anda kırkın üstünde şehirde çok önemli mağazalardayız. Satış noktasımız diyebileceğim, hatta bayimiz gibi çalıştığımız diyebileceğim firmalar var. Son üç dört senedir de yurt dışına ağırlık verdik ve ekip oluşturduk. İyi bir ekibimiz var ve özellikle Avrupa'da, e, bu e, Rus bölgesi diyebileceğimiz coğrafyada, Doğu Avrupa'da, e, yani Güney Amerika'da, işte Orta Doğu'da, belli ülkelerde e, müşterilerimiz oluştu ve sürekli çalışıyoruz onlarla da. on beş on altı farklı ülkeyle şu anda iş yapıyoruz ve bunlar sürekli oluyor. Beni de en çok mutlu eden tarafı o. E, yani sadece iç piyasayla sınırlı kalmayıp bir de yurt dışında kendimizi geliştirerek firmamızı daha da ileriye götürmek için uğraşıyoruz. Evet. iki bin yirmi üç yani gerçekten enteresan bir şekilde iyi bir sene. Yani bence iç piyasada da evet, yani deprem, seçim, bir sürü e, handikapları olan bir seneydi sene başında ama yani bizi şaşırttı diyebilirim. Yani biz ilk sekiz dokuz ayda geçen seneki cirolarımızı geçtik. Yani öyle güzel bir sene geçiriyoruz. Ve bence kuyumculuk sektörü böyle. Yani mağaza olan, yani perakende müşterilerimizden de aynı feedback geliyor. Yani aynı bildirim geliyor. Herkes iki bin yirmi üçün özellikle iç piyasada ilk altı ayı çok iyiydi bence. Sadece bir Şubat dönemi var, o deprem dönemi. Onun da Mart fuarında telafisini yaptık. Ee, bence iç piyasada da yurt dışında da iki bin yirmi üç iyi bir sene. Yani bir tek Amerika pazarı biraz yavaşladı. Onun dışında Avrupa pazarında da işleri iyi. Orta Doğu'da da fena değil. Yani bizim çalıştığımız genel olarak bölgelerde biz işlerimizi geliştirdik.